Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar, Hazreti Peygamber aleyhisselam en güzel muallim ve en güzel mürebbidir. O bir gün evinden çıkıp mescide gitmiş ve orada halka olmuş iki farklı topluluk görmüş. İki farklı toplulukla karşılaşmıştı. Bunların birisinde Kur'an okunuyor ve Allah'a dua ediliyor. Bir diğerinde ise ilim halkası vardı. İlim öğreniliyor ve ilim öğretiliyordu. Sevgi ve rahmet dolu bakışlarıyla Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Kullun ala hayr. Bu iki topluluğun hepsi, ikisi de iyilik üzere, hayır üzeredir. Haulâ yekra'ûnel Kur'an ve yed'ûnallâhe. Şu topluluk Kur'an okuyor ve Allah'a dua ediyor. Fe inşâ'e a'tâhum ve inşâ'e menâhum. Allah onların istediklerini dilerse onlara verir, dilerse vermez. Ve haulâi yeteallemûne ve yuallimûne ve innemâ bu'istu muallimen. İşte şunlar da, şu halkadakiler de öğreniyorlar ve öğretiyorlar. Ve innemâ bu'istu muallimen, ve ben de ancak bir muallim olarak, bir öğretmen olarak gönderildim buyurmuşlar. Bir başka hadisede de, bir başka rivayette de Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha ya hitaben Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. İnna Allahe lem yeb'athni muanniten ve la mutaanniten velakin ba'atheni muallimen muyessira. Şüphesiz ki Yüce Allah beni sıkıntı verip zorlaştırıcı olarak göndermedi. Allah beni ancak kolaylaştırıcı bir öğretmen olarak gönderdi buyurarak kendisinin eğitici ve öğretici vasfına işarette bulunmuştur. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile donanmış, hikmetle bezenmiş bilge bir muallimdi.
İbn-i Mesud, Allah ona razı olsun, onun rivayet ettiği gibi o hayrın anahtarlarını da sonuçlarını da sahabeye öğretmişti. Hayatın her alanında insanlara faydalı olan şeyleri onlara öğretirken ashabına şöyle diyordu Kutlu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem: İnnemâ ene lekum mislul validi li veledihi uallimukum. Ben size bir babanın evladına öğrettiği gibi öğretiyorum diyordu ve arkasından da şu sözü ilave ediyordu veya belki bağımsız bir ortamda bunu ifade etti, buyurdu Peygamber Aleyhisselam. Talebul ilmi faridatun ala kulli muslimin. İlim talep etmek her Müslümana farzdır dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öğrenmeyi ve öğretmeyi hep övdü ve kim ilim tahsili için bir yola girerse Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır buyurdu. Allah'ın evlerinden bir evde, mescitlerinden bir mescitte, camilerinden bir camide Allah'ın kitabını okuyan ve kendi aralarında onu araştırıp öğrenen bir topluluğun üzerine sekinet iner. Yani ilahi yardım, bereket ve rahmet iner. Onları rahmet kuşatır, melekler onların etrafını sarar ve Allah onları huzurunda bulunanlara anar. Kimin ameli kendisini geriletirse soyu sopu onu ileri götürmez buyurdu. Hazreti Peygamber Aleyhisselam insanların bilmediklerini onlara öğretirken farklı yöntemler uyguladı. Her şeyden önce kendisinden tavsiye isteyen insanın durumunu gözeterek tavsiyelerde bulundu. Kimisine la tağdab, kızma, öfkelenme dedi, sakin ol dedi. Kimisine git, annen sağsa annene hürmet et dedi. Kimisine malından tasadduk etmesini, fakir fukarayı gözetmesini söyledi. Kimine bunu söyledi. Yani kendisinden tavsiye isteyen, kendisine danışan, soru soran insanların durumlarını gözeterek onlara öğüt ve tavsiyelerde bulundu. Nitekim Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh şöyle diyor: Haddithu ennâse bimâ ya'rifûn. İnsanlara anlayacakları şekilde söz söyleyin. Etuhibbûne en yukezzeballahu ve rasuluhu. Allah'ın ve elçisinin yalanlanmasını ister misiniz? Yani insanların damarlarına basıp onların öfkelerini harekete geçirecek ve izzet-i nefislerine, onur ve haysiyetlerine dokunacak şekilde konuşursanız, insanlar kendilerini savunalım derken Allah'a ve Resulüne karşı çıkabilirler.
Böyle bir yanlışa düşebilirler. Abdullah bin Mesud da şöyle diyor: مَا أَنْتَ بِمُحَدِّثٍ قَوْمًا حَد۪يثًا لَا تَبْلُغُهُ اُقُولُهُمْ اِلَّا كَانَ لِبَعْضِهِمْ فِتْنَةً. Şayet bir topluluğa akıllarının ermediği bir rivayette bulunursan onların bir kısmı için bu ancak fitne olur. Dolayısıyla söz söyleneceği zaman söz söylenecek olan topluluğun durumu ya da bireyin durumu gözetilecek, gözetilmek durumunda. Hazreti Peygamber Efendimizin muallimliği, mürebbiliği ile ilgili söylenecek olan söz pek çok. Bunlardan birkaç kesit sunmak gerekirse şunları ifade etmeliyim muhterem cemaatim. Hazreti Peygamber Aleyhisselam muhatabını mahcup etmezdi, onu güç durumda bırakmazdı. Mesela Medineli genç sahabi Muaviye bin Hakem yasak olduğunu henüz bilmediği sıralarda namazda aksıran birisine namazdayken yerhamukallah dedi. Birisi hapşu diye efendim aksırdı, hapşırdı ve bu adı geçen sahabi namazdayken yerhamukallah dedi. Cemaat namaz sonrasında bakışlarıyla ona tepki gösterdiler. O da onlara yazıklar olsun size, bana niye böyle kötü kötü bakıyorsunuz dedi onlara, kızdı. İnsanların böyle üstelemeleri üzerine susmak durumunda kaldı. Namazın ardından Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine bu olay intikal edince nasıl davrandığını şöyle anlattı Muaviye bin Hakem. Dedi ki ben ne ondan önce ne de sonra daha güzel öğreten birisini gördüm. Yani Muhammed Aleyhisselam'dan önce de sonra da ondan daha güzel öğreten birisini görmedim. Vallahi Resulullah beni ne azarladı, ne bana vurdu, ne de kötü söz söyledi. Bana söylediği şundan ibaretti. Dedi ki bu namazda insan Allah kelamı konuşmaz, konuşamaz. Namazdayken, namazda dünya kelamı konuşulmaz. Namaz ancak tesbih, tekbir ve Kur'an okumaktır dedi. Beni böyle düzeltti, böyle uyardı. Yani namazda iken hapşıran, aksıran birisine yerhamukallah demen gerekmez. Bunu bana böyle öğretti. Bu namazdır. Namazda dünya kelamı konuşulmaz. İnsan sözüyle söz söylenmez. Namaz ancak bir tesbihtir, tekbirdir ve Kur'an okumaktır dedi. Bazı yanlış davranışlar gördüğünde de yanlış yaptığını gördüğü insana gel bakayım buraya diye yanına çağırmadı. Gel bakayım sen nasıl orada böyle yaparsın diye onun kendisini yanlışını savunmasını sağlayacak bir haleti ruhiyeye sevk etmedi muhatabını. Ne yaptı peki? Bir yanlış yapan gördüğü zaman kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla deriz ya biz hani Anadolu'da. Sözü meclise söylemek deriz ya, ortaya söylemek. Dedi ki şu insanlara ne oluyor ki şöyle yapıyorlar? Ya da içinizden duyduğuma göre bazıları şöyle şöyle yapıyorlarmış diye sanki kendi görmedi, sanki kendisi duymadı gibi yapıyor. Ya da bizzat kendisi tanık olmamış gibi muhatabını utandırmadan sözü söylüyor. İçinizden bazılarının şöyle yaptığı benim kulağıma geldi falan şeklinde. Muhataplarının durumlarına göre de onları taltif edermiş. Onları böyle nasıl ifade edeyim, sevindirirmiş. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh ona bir soru sormuş. Demiş ki ya Resulallah, men es'adun nasi bi şefaatike yevmel kıyame. Kıyamet gününde senin şefaatinle en çok kim mutlu olacak diye sorunca Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam demiş ki Ebu Hureyre'ye, ya Ebu Hureyre, ben senin bu konulara düşkün olduğunu bildiğim için bu soruyu senden önce kimsenin sormayacağını tahmin ediyordum. Kıyamet günü benim şefaatimden en çok mutlu olacak kişiler içten bir şekilde La ilahe illallah sözünü söyleyen kimseler olacak demiş. Şimdi sen meraklı birisisin, bunu bana senden önce kimsenin sormayacağını zaten bekliyordum deyince Peygamber Aleyhisselam, Ebu Hureyre bundan dolayı mutlu olmuş, mesut olmuş. Yani Peygamber Aleyhisselam beni övdü, takdir etti, taltifte bulundu şeklinde. Şimdi bütün muallimlere buradan bu Karatay ilçemiz Gufran Camii'nden şunu söylemek istiyorum. Şimdi baş öğretmenimiz kim? Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Çünkü o kendisini innema bu'istu muallimen diye tarif ediyor, tanımlıyor. Ben öğretmen olarak gönderildim diyor. Bir başka hadis-i şeriflerinde innema bu'istu liutemmime mekârimel ahlak buyuruyor. Ben güzel ahlakı tamamına erdirmek için, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Peki o zaman ahlakın timsali Kutlu Nebi önümüzde, biz arkasında yürüyoruz. Onun ayak izlerini takip ediyoruz. O nereye basarsa biz de oraya basıyoruz, değil mi? Yani iddiamız bu, inancımız bu, itikadımız bu. Öyleyse işi muallimlik, mürebbilik olan, şimdi mürebbi deyince sadece yani okuldaki eğitimciler akla gelmesin. Yaptığı hizmet karşılığında efendim devletten ya da özel şirketlerden maaş alanlar akla gelmesin. Anne mürebbidir çocukları için, baba mürebbidir çocukları için.
Efendim iş yerinde mesela, iş yerinin sahibi mürebbidir yerine göre çalışanları için. Onları eğitmek, onlara bilmediklerini öğretmek, onlara iş kurallarıyla ilgili bilgi aktarımı hususunda mürebbidir. Peki hepimizin kulağına küpe yapıp takacağı veya kolye yapıp boynuna asacağı bir söz. Ne bu? Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın diyor Peygamber aleyhisselam. Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Arkasından ne diyor? Hepimizin bildiği meşhur bir hadis. Beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Şimdi hassaten çocuklara din, diyanet öğreten hocalarımıza bu sözüm. Değerli hocalarım, ne olursunuz Allah billah aşkına. Yeni nesil zaten pamuk ipliğiyle bağlı. Bizim kendilerini davet ettiğimiz değerlere. Zaten yeni nesil pamuk ipliğiyle bağlı. O pamuk ipliğini koparmayın. Şefkat ve merhameti elden bırakmayın. Sabırlı olun, dirayetli olun. İşinizi sevin. Sonra işinizi iyi yapın. Ya bugün yine güneş doğdu, yine bugün okula gidecek demeyin. Ya da işte çocukları tarif ederken bunlar kalın kafalı, bunlar şöyle bilmem efendim anlamaz, böyle efendim fehmetmez demeyin. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki insanlar 100 deve gibidir. İçlerinde binecek bir tanesini zor bulursun. Ben de muallimim, üniversitede hocalık yapıyorum. İstiyorum ki bir sınıfta 20 öğrencim varsa 20'si de öğrensin. Bu mümkün oluyor mu? Çoğu zaman mümkün olmuyor. Ben de kendimi helak ediyordum çoğu zaman. Ya 19 öğrendi, biri öğrenmedi, ne olacak bu iş diye. Ama bu hadisi öğrenince insanlar 100 deve gibidir. İçlerinde binecek bir tanesini zor bulursun hadisini öğrenince elhamdülillah dedim, rahatladım. Böyle yüreğime bir kova su serpildi adeta. Yani sakin ol, rahat ol, sabırlı ol, bekle. Yani insanlar maden gibi, kimisi altın değerinde, ölçüsünde, kimisi gümüş, kimisi bakır, kimisi bronz, kimisi teneke. Anlatabildim mi? Bir elin beş parmağı bir mi? Değil. Kimi kalın, kimi ince, kimi kısa, kimi uzun. O yüzden muallim ve mürebbi olan ne yapacak? Kolaylaştıracak, zorlaştırmayacak ve sevdirecek. Şimdi ilkokul yıllarınıza gidin, ortaokul, lise yıllarınıza gidin. Şöyle bir yolculuk yapın tarihte, zaman tünelinde. En çok sevdiğiniz ders hangisiydi? Atıyorum tarihti, atıyorum coğrafyaydı, atıyorum matematikti, İngilizceydi, Arapçaydı, her neyse. Neden o dersi çok seviyordunuz? Cevabı çok basit. Çünkü o dersin hocasını çok seviyordunuz.
Hocasını sevdiğiniz dersi de sevdiniz beraberinde. Hocasını sevmediğiniz dersi sevemediniz. Ben lisedeyken tarih dersime gelen bir hoca vardı. Bir öğrenci suç işlerse onun yanında suçsuz olan, masum olan öğrenciyle o suç işleyen, kendince kabahatli gördüğü öğrencinin kafalarını birbirine yaklaştırır ve şöyle tak diye tokuştururdu. İki öğrencinin böyle başlarını, kafalarını böyle ses duyacağımız şekilde tak diye birbirine tokuştururdu. Bir arkadaşımız beyin kanaması geçirdi bu yüzden. Ve ben tarihi oldum olası sevemedim. Neden? Çünkü dersin hocasından korktum sürekli. Orta birden lise 4'e kadar sürekli dayak yedim matematik hocasından. Böyle kalan bir sopayla ellerim şişinceye kadar dayak yedim. Niye? Sen niye zayıf aldın? Bir gün aynaya bak, sen niye zayıf verdin? Tamam doğru, ben aldım da sen niye verdin? Ya da neden bir gün sormadın bu soruyu? Ya bu çocuk niye zayıf alıyor sürekli? Üstelik ben değil. Sınıfın %70'i onluk puanlama sistemi üzerinden 10 üzerinden 1 alıyor. Yani sınıfta 10 öğrenci varsa 7'si 1 alıyor ve öğretmenin vurduğu yerde gül biter anlayışı var ya. Tabi o anlayış tartışılır ne kadar doğru olduğu. Şimdi en büyük muallim kim? Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Peki Hazreti Muhammed Aleyhisselam kimi dövdü hayatında? Kimi dövdü? Kime hakaret etti? Kimin onurunu rencide etti? Kime kötü söz söyledi? Kimi tahkir etti, taciz etti? Kimseyi. Ben 10 yıl hizmetinde bulundum diyor Hazreti Enes. Ve bir gün olsun bana ya Enes şunu niye şöyle yaptın, bunu niye böyle yapmadın demedi diyor. Sonra hanımlarından öğreniyoruz. Bir defa bir kadına elini kaldırmadı diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hani bizim için o örnek muallimdi, baş muallimdi. Nerede kaldı şimdi? O yüzden yani kişinin iddiası ispat ister muhterem kardeşlerim. Kişinin iddiası ispat ister. Eğer sen Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber olarak kabul ettiysen, onu bir muallim ve bir mürebbi olarak kabul ettiysen, onun gibi yapmak durumundasın. Onu taklit etmek durumundasın. Takip ettiğin kadar taklit de etmelisin. Ben kendi ihtisas alanımla ilgili olarak öğrencilerime diyorum ki, sevgili gençler, başarılı bir öğretmen olmak istiyor musunuz? Yani işini iyi yapan, işini seven, insanlara, öğrencilerine faydalı olan bir öğretmen olmak istiyor musunuz gelecekte? İstiyoruz tabii ki hocam, kim istemez ki? O zaman diyorum, işini iyi yaptığını düşündüğünüz, kendilerini sevdiğiniz hocaları takip edin, bir o kadar da taklit edin. Onları taklit etmenizde hiçbir mahsur yok, taklit edebilirsiniz diyorum.
Ayşe annemiz, Allah ondan razı olsun, müminlerin annesi diyor ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam iki iş arasında seçim yapmak zorunda kaldığında kolay olanı tercih ederdi. Zor olanı bırakırdı. Yani kolay olan neyse onu tercih ederdi. Şimdi çok meşhur bir örnektir. Yine de zikretmekte fayda var. Medine'de Mescid-i Nebevi'nin henüz daha zemininin toprak olduğu, kum olduğu dönemlerden bahsediyorum. Ne yapıyor? Henüz daha yeni Müslüman olmuş. Böyle temizlik adabını, edebini henüz öğrenmemiş bir bedevi. Çıkıp geliyor mescidin bir köşesine bevlediyor, işiyor. Hemen etraftakiler kalkıp onun üzerine yürüyorlar. Böyle onu alıkoymak istiyorlar yaptığı işten. Hazreti Peygamber Aleyhisselam diyor ki durun durun diyor. Bırakın adam işini rahatça yapsın. İşini bitirsin. Sonra diyor ki alın elinizde bir kova su, orayı diyor temizleyin, yıkayın. Bevlettiği yeri yıkayın, işediği yeri, kirlettiği yeri efendim temizleyin diyor. Ve sonra o kişiye diyor ki burası mescittir. Allah'ın efendim Müslümanlar için ibadet etmelerine tahsis ettiği mekandır. Buraya bu ihtiyacını görme, göremezsin, görmemelisin diye uyarıyor, ikaz ediyor. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yumuşak bir peygamber oluşu şu kitaba da konu oldu. Bu kitap Allah'ın kitabı, Kur'an-ı Kerim. Bu kitaba konu oldu. Ne? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kaba olmadığı, kaba davranmadığı, efendim yumuşak davrandığı. Ali İmran Suresi ayet 159. Bismillah. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Allah'ın bir rahmeti olarak sen onlara, yani kendilerini İslam'a davet ettiğin kişilere yumuşak davrandın. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen şayet kaba ve katı yürekli olsaydın hiç şüphesiz onlar etrafından dağılır giderlerdi. O zaman çoluk çocuğunun, evladı iyalenin sözünü dinlemesini mi istiyorsun? Onlara yumuşak davran. Böyle höt möt diyerek terbiye olmaz. Dayakla terbiye hiç olmaz. Kötü söz söyleyerek, aşağılayarak, onurunu rencide ederek, kızarak, bağırarak, ses yükselterek terbiye olmaz, eğitim olmaz. Neden? Çünkü hayat sevgi üzerine inşa edilmiştir. Sen yavrum dediğin zaman muhatabının yağları erir. Kuzum dediğin zaman, bir tanem dediğin zaman, Teslim olur. Der ki ya ben bir yanlış yaptım ama babam bana yavrum diyor, kuzum diyor, oğlum diyor, kızım diyor, ne bileyim işte fidanım diyor. Neyse ne diye ağzına ne geliyorsa yani sevgi sözcüğü olarak. Ben hatalıyım ama bak babam beni bağrından itmiyor. Beni kucağına basıyor, bağrına basıyor. Senin bağrından ittiğin evladını sokakta şeytanın enikleri bekliyor kucaklarına basmak için. Koyunlarını almak için şeytanın yarenleri cirit atıyor sokaklarda, çarşıda, pazarda. Anlatabildim mi? Şimdi evliliklere bak. Nereden tanıştınız? İnternetten tanıştık. Hadi ya, nasıl oldu bu iş? O bana yazdı, ben ona yazdım. O bana canım dedi, ben ona cicim dedim. Sonra biz evlendik. İyi, mübarek olsun. E peki niye ayrıldınız ya? Ya işte biz birbirimizi tanıyamamışız. Yani bundan başka bir sonuç olmazdı ki zaten. Bundan başka bir sonuç olur mu? Yani oğlan Amerikalı, kız efendim Asyalı evlenmeye çalışıyorlar. Ben diyorum, açıkça söylüyorum. Kişi kendi kültüründen insanlarla evlenmeli. Kendi kültürü neyse, kendi örfünü, adetini, geleneğini, ananesini bilen insanlarla evlenmeli. Kendi dilini konuşan insanlarla evlenmeli. Geçen bir telefon aldım. Telefon açan kişi diyor ki hocam bize yardımın lazım, bize yardım etmen lazım. Nasıl yardım edeceğim size? Ya işte bizim akrabalarımızdan birisi Fas'tan bir gelin getirdi. Gelin ne İngilizce biliyor ne Türkçe biliyor, tamam. Arapçasını da kimse anlamıyor, evet. İşte Türkçe de bilmiyor ya. Yani bizim geline Türkçe öğretecek yer arıyoruz. Veya işte ne bileyim bizim aile fertlerine Arapça öğretecek birilerini arıyoruz. Şimdi bakın bu bir zorluk değil mi? Bu bir zorluk. Ha, olmasın mı böyle bir şey? Olsun ama gerekli tedbirleri al. Tedbirleri aldıktan sonra takdir Allah'ındır. Allah'ın takdir ettiğini tedbir bozmaz. Hemen sözlerimi toparlıyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yumuşaklığı neden tavsiye ediyor? Şunun için diyor ki nerede yumuşaklık varsa, nerede hilim varsa onu süsler. Nerede kabalık varsa, nerede efendim kubahatlık varsa onu çirkinleştirir. O yüzden Hazreti Peygamber Aleyhisselam çocukla çocuk olmuştur, büyükle büyük olmuştur. Devlet başkanlarıyla konuşurken devlet başkanı olmuştur. Evde eşlerinin, hanımlarının kocası olmuştur. Torunlarının dedesi olmuştur. Torunları namaz kılarken dedelerinin boynuna çıkmış, onları boyunlarında taşımıştır. Namazı uzatanlar, bakın uyarıyorum imamlar demiştir ya da imamlık yapanlar, sizi uyarıyorum, namazı kısa tutun. İşi olan var, gücü olan var, abdestine daralan var, zayıf olan var, hasta olan var, yaşlı olan var diye ikaz etmiştir. Ben de hemen Kutlu Nebi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bu uyarısını üzerime alıyorum ve sözlerime nokta koyuyorum. Yüce Rabbim bir muallim ve bir mürebbi olarak gönderilen Kutlu Nebi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğretilerinden haberdar olmayı ve onun öğretilerine göre bir hayat sürmeyi hepimize nasip ve müyesser kılsın. Rabbim onun ayak izlerini takipten bizi ayırmasın. Bizi burada cem ettiği gibi cennette de inşallah Havz-ı Kevser'in başında hamd sancağının altında cem etsin, bir araya getirsin. Cumamız mübarek olsun. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.